Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, AK Parti Malatya İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Burada partililerle bir araya gelerek istişarelerde bulunan Bakan Kurum, şehitlere Allah'tan rahmet ve başsağlığı diledi.
Suriye'de bölücü terör örgütleri Malatya'da bir evladımızı şehit ettiler. Kardeşimiz Aytaç Altınörs Malatyalıydı. Kendisine ve tüm Malatya'mıza başsağlığı dilekleri iletiyorum. Malatya'mızın başı sağ olsun. Allah tüm şehitlerimizi minnetle, yine rahmetle yad ediyoruz. Ve işte bu şehitlerle biz bugün buralardayız. Bu şehitler sayesinde güçlü Türkiye'yiz ve bu mücadelemizi, terörle mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Hiçbir şehidimizin kanı yerde kalmayacak. Askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz, jandarmamız, emniyet güçlerimiz milletimizle seksen dört milyonla birlikte bu mücadeleyi veriyorlar. Ve Allah'ın izniyle de bundan sonra vermeye devam edeceğiz. Ve tüm teröristleri, yine terör örgütlerini yok edene kadar da bu mücadelemiz kararlılıkla sürecektir. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Anlayışlarının milletle beraber yol yürümek olduğunu vurgulayan Bakan Kurum, yaşanan afetlerde her zaman vatandaşın yanında olduklarına dikkat çekti.
İnşallah bundan sonra da aynı anlayışla, aynı bakış açısıyla yürüyeceğiz. Afetlerde vatandaşımızın hep yanında olduk. Vatandaşımızın ne sorunu, problemi varsa hep yanında olduk. Ve aslında bizim seksen dört milyonluk büyük ailenin kararlarını hep ortak almaya çalıştık. Şehirlerimizin altyapısını, üst yapısını bu manada güçlendirecek projeler yaptık. yirmi yıldır şehirlerimizin çehresi adeta baştan aşağı değişti. Tüm alanlarda, eğitimde, sağlıkta, sanayide, turizmde şehirlerimize yapılması gereken tüm yatırımları Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptık.
Kurum, güçlerinin milletle beraber yol yürümek olduğunu dile getirerek şunları söyledi.
Bu inandığımız doğrularda vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için, ezanımız için yine hizmet etmeye devam edeceğiz. Tüm gönüllere gireceğiz. Hiçbir kardeşimizi ötekileştirmeyeceğiz ve tüm seksen dört milyonluk büyük ailemizle birlikte de inşallah güçlü Türkiye yolunda iki bin yirmi üçleri, iki bin elli üçleri, iki bin yetmiş birleri yine Bu milletimizle beraber yönetmeye devam edeceğiz. Bizler gelip geçici fani kullarız. Ee, ama üstümüze düşen görevi de en iyi şekilde yapmak durumundayız. Milletimiz bize bundan dolayı oy veriyor. Bundan dolayı biz bu makamlara geliyoruz ve makamın gerektirdiklerini de hep birlikte yapmak durumundayız. Hizmet üreteceğiz, eser üreteceğiz ve milletimizin gönlüne girmek suretiyle bu anlayışla yatırımlarımızı, projelerimizi yapacağız.